Tamam sayılır ha. Hadi afiyet olsun.
Ne yaptın böyle ya? Acil tezgah kurdun.
Saat kaç?
9'a geliyor.
Bu saatte gelen müdavim değilse çay içmeye gelmez. Tedarikli olmak şart.
Dimitri Usta'dan mı bu adet?
Aynen. Ama kimse kimsenin kısmetini yemez. Eriği bugün aldım. Annem çetin kadındır benim. 2 sene evvel miydi ne? Ağladığını gördüm için için. Bir gazete haberine. Bir kaza haberine. Alışık değilim annemin ağlamasına.
Ne olmuş? Neymiş haber?
Bir araba bir kamyona çarpıyor. Bir baba oğul ölüyorlar Savaş biraderim. Anlamadım ki anacığım niye üzülür bir kaza haberine? Niye ışığı sönmüş gibi olur? Sonra biraz kurcalayınca sağa sola öğrendim. Meğer Kemal abinle babamızın öldükleri kazaymış.
Bırakmadın bana söyleyecek bir şey.
Büyük başın derdi büyük olur Savaş. Yorulmayasın istedim. Niye geldiğini biliyorum kardeşim.
Annenin haberi var mı bildiğinden?
Çok düşündüm söylemeyi. Ama neye yarardı ki yalanını yüzüne vurmaktan başka? Babam ölmüş zaten. Bir de annemden olmayayım dedim. Vazgeçtim.
Babamı hatırlattın bana.
Niye?
O da böyleydi. Kestirip atan cinsten. Vazgeçtim. İşte o kadar.
Sen de benziyor musun ona?
Erkeklerin babalarına benzemekten başka şansları var mı?